Uzun süreden beri yönetmelik var ama uygulama e, başlamamıştı. Artık yakın zamanda başlayacak. Bununla ilgili bölge e, birliğimizden yazı geldi. E, işte esnaflarla ilgili bilgi duyurumu yapın diye. Biz de e, bununla ilgili çalışmalar yaptık. Öncelikle e, iş güvenliği bu işi yapan firmalarla görüşmeler yaptık. Birkaç kişi. Ondan sonra e, alemimizle de görüşmeler yaptık. Bundan önce iki defa falan. Dedik en uygun ve en de e, sağlam anlamında. Çünkü yeni bir iş yeri de açtı. E, gerisini birazdan kendileri zaten ifade ederler. Yani esnafımız için e, iyi olacağını düşünüyoruz. Çünkü ileride e, özellikle iş kazalarında iş güvenliği artık olmak zorunda. Birazdan e, ayrıntılı tarihleri de anlatır e, iş güvenliği önemimiz. Bir de biliyorsun çıraklık, özellikle çıraklık okuluna giden, yani esnaflarımızın çıraklığa giden öğrencileri iş güvenliği yapmazsa devletten aldığı e, destekler bile kesilecek. Yani devlet, devletimiz, e, bakanlık esnafların yanında çıraklık okuluna giden ya da meslek okuluna giden e, esnaflarımız mutlaka iş güvenliği şeyini yapması gerektir. Belgesini alması gerekiyor. Zaten başladı. Yani bunu meslek okulu çalışmaları başlattı zaten. Herkese bütün e, iş sahiplerine bunu bilgiyi verdi. Tabii bu arada da iş yani sadece e, çıraklığa gidenleri ilgilendiren bir durum değil bu. Tüm esnafları ilgilendiren bir durum. Yani denetlemeler de başladı. Zaten e, bunu hepimiz biliyoruz. Sadece sigortalı olması yetmiyor. Yani benim e, çok tehlikeli mesleğim var. Şimdi bunlar zaten birazdan ayrılacak, anlatılacak. Üçe ayrılır genelde. Te- az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli. Yani gruplara değişiyor. Mesela birazdan e, mesela örnek veriyorum berber tehlikeli. Sanayi kesimi bence yüzde doksanı, tek tek saymayacağım, marangozu demirci çok tehlikeli. Ya değişiyor işte böyle, yani biz karma oda olduğumuz için e, az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli. Şimdi benim mesela örnek veriyorum, e, dükkanımda sigortalı çalışan var ama iş yerimde başına bir şey geldi. Sadece sigortalı kurtarmıyor. Yani sadece e, sonra anlatırız zaten alem bu işi. Sigorta olunca tamam benim yerimde sigortalı ama başına bir şey de gelse, yaralan sağlığa korusun daha kötü olsa yine iş güvenliği olmak zorunda. Bunları biz bilgi olarak vermemiz lazım. Yani bu uygulamaya geçecek. Zaten uygulamaya geçmese bile Allah korusun başına bir şey geldiği an zaten kesin yapılması gerekir. Yani o yüzden bütün bunun için biz de öncelikle Aydın'dan gelen yazıda Aydın'daki birlik başkanlığımız orada Aydın'dan bir firmala iş, iş güvenliği firmasına anlaşma yapmışlar. Dedi ki biz de kendi Didim'imizde bu işi yapan Birileri varsa daha iyi. Hem de baktık tabii. Geçen de e, tam da tesadüfen geldi. Açılışına gitmiştik. Zaten de hakikaten de e, doktorlarına varıncaya kadar, e, hatta Ali abiyle konuşurken Ali abi siz hastane mi açtın diye bir espri yaptık. Çünkü kan tahliline varıncaya kadar, göz doktoruna varıncaya kadar hepsi var. Bütün birazdan kendileri açacak. Ben biraz yani tam e, teşekküllü olduğunu öğrendim. Daha da iyi oldu. Yani Didim'de olması daha iyi oldu. E, an işte öyle gittik. Ali abi dedi ki bize de bir esnafımıza bir indirim de yap madem bu işi <laughs> yaptın. Tamam dedi, dedim, dedim ben madem istiyorsun başkanım dedi. O konuda da bize yardımcı olacak esnafımıza. Bir indirim protokol danışımı yapıyoruz. E bunlar da size açıklıkla söyleyebilirim. Yani zaten biz e, firmalara görüştü görüşebiliriz. Onlara da sonuçta e, şey yapabiliriz yani herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü önemli olan bizim esnafımız ama hala biz dedi ki madem geldin dedim ki esnafımıza elime gelen maddi manevi yardımcı olacağız dedi. Ben de bu sorunuza teşekkür ederim.
Bir çalışanı dahi varsa esnafımızın ya da işletmelerimizin, bu inşaat da olabilir, fabrika da olabilir, berber dükkanı da olabilir. O çalışanın güvenliğinden işveren sorumlu. Dolayısıyla Soma'daki faciadan da Soma madeninin sahibi sorumlu, işletme müdürü sorumlu, teknik müdürü sorumlu. Burada şunu özellikle söylemek isterim ki tedbir almayan kişi kendiyle ilgili şansına çok güvenmesin. Tedbir nasıl alınıyor? İşte iş güvenliği firmaları var, devletimizin yetkilendirdiği. Belli bir eğitimden sonra, belli bir sınavdan sonra bu belgeye haiz firmalar tarafından yönetilen iş yerleri e, kaza oranını düşürüyor. Yani biz orada çalışanlara bir iş güvenliği eğitimi vererek, iş sağlığı ile ilgili mesleki yeterliliklerini ölçerek, ki doktorumuz da yanımızda, e, biz bir bütün olarak çalışanların çalışma konforunu sağlamaya çalışıyoruz. İş yerlerini değerlendiriyoruz, risk değerlendirmesi yapıyoruz. Riskleri belli bir takvim sıralamasına göre, öncelik sıralamasına göre ortadan kaldırmaya çalışıyoruz İşveren ile birlikte. Bu tedbirler alındıktan sonra çalışanlarımız, yani biz, her birimiz bir çalışanız, bir emekçiyiz. Ee, çalışanların çalışma koşullarını iyileştirdikten sonra medeni bir ortamda çalışmasını sağlamak için biz Çalışma Bakanlığı'nın verdiği yetkiyle rehberlik yapıyoruz. Hekimimiz iş sağlığı anlamında, meslek hastalıklarını önleme konusunda, iş güvenliği uzmanlarımız da iş kazalarını önleme noktasında işverene neyi nasıl yapması gerektiğini anlatarak başlayacak. Daha sonra süreci yönetecek. Yani kişi sayısına göre orayı periyodik olarak ziyaret edeceğiz. Durum değerlendirmesi yapacağız. En büyük sorundan en küçük soruna kadar, sorunsuz hale getirinceye kadar işletmelere destek vermeye devam edeceğiz. Ama yasa gereği bunun bir sonu yok. Yani şu tarihe kadar yapılacak, şu tarihten sonra yapılmayacak gibi bir şey değil.
Artık bunun I L O standartlarında, yani Avrupa Birliği'nin gereklilikleri içerisinde, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün gereklilikleri içerisinde olduğunu bütün işverenlerimiz kabul etmiş durumda. Çünkü bu bir yasa. Yasada e, tercih değil. Uyar mısın, uymaz mısın diye kimse kimseye sormayacak. Dolayısıyla e, yasayı uygulama noktasında da Esnaf Oda Başkanımızın, e, Şerif Başkanımızın da bu konudaki değerli katkısıyla ve mücadelesiyle biz de kendimizi, elimizi taşın altına koyarak esnafımızın özellikle çok tehlikeliden başlayarak, yani e, ölüm ihtimali, yaralanma ihtimali, sakat kalma ihtimali olanlardan başlamak üzere az tehlikeliye kadar e, durumu değerlendireceğiz. Hızlı bir şekilde esnafımızla irtibata geçeceğiz. Onların tıbbi tetkiklerinden başlayarak, laboratuvarımızda tetkiklerini yaparak, e, eğitim vererek, muayenelerini yaparak, çalışanları ile ilgili sorunlarını gidererek modern bir çalışma hayatı, modern bir kent bilinciyle elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Sizlerin de desteğiyle. Sizin desteğinizden kastımız da şu, tabii ki iletişim e, çağımızın en önemli yöntemi. Bu iletişim tekniklerini kullanarak bizim duymayanlara da duyurmamız, bilmeyenlere de bildirmemiz, sonuçta da bu yasanın uygulamada olduğunu, uygulanmaması halinde de cezai sorumluluklarının olduğunu anlatmamız gerekiyor. Biz tek tek kapı kapı dolaşmak gibi e, iptidai bir yöntemle değil, sizlerin vasıtasıyla da e, odamız vasıtasıyla esnafımıza ulaşmış olacağız. Orada her bir çalışanın da biz olduğunu ya da kardeşimiz ya da evladımız olduğunu varsayarak onların razı oldukları, aslında uygulamada olmaması gereken riskleri kabul etmek zorunda olduklarını ve dolayısıyla bizim de işte devletin verdiği yetkiyle bu riskleri ortadan kaldırma konusunda ehil olduğumuzu işverenlere anlatarak bu çalışma hayatını düzenleme noktasında bir el sıkışma diyelim, bir anlaşma diyelim yapmaya çalıştık. Umarım bütün esnafımıza hayırlı olur, çalışanlarımıza hayırlı olur. Onlar da bu işten faydalanırlar.
Yasa nedir tam?
altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu müstakil bir yasadır. Ee, bunun Avrupa Birliği müktesebatındaki yeri dolayısıyla da çalışma hayatını düzenleyen yasa, işverene çalışanlarla ilgili sorumluluk yükleyen yasa olduğunu da bilmek gerekir. Çünkü daha önce bu borçlar kanunuyla ya da iş kanunuyla e, özetlenen bir yasaydı. Ama iki bin on üçten beri bu müstakil bir yasa haline geldi. Ceza kanununda da yeri var. Yani her yapılmayan şeyin cezası da var.
Yani bu bir yasa olduğuna göre, e, ceza hukukuna göre yasanın uygulanmaması durumunda da cezalar var. İçinde özgürlük kısıtlayıcı cezalar da var ki biliyorsunuz Soma dahil birçok olayda iş güvenliği uzmanı, işveren vekili, işveren, teknik müdür bunlar hala ceza sürecini yaşıyorlar. Hala tutuklu yargılanıyorlar. Hükümlü değiller ama tutuklular. E, dolayısıyla burada sorumluluğu paylaşmak gerekirse en büyük sorumluluk işverenin. Çünkü irade onda, yaptırım gücü onda. Rehberlik görevi bizde. Biz hem iş yeri hekimlerimiz hem iş güvenliği uzmanlarımız ilgili yönetmeliklerle, ki bunlar da e, yasadan sonraki yaptırım gücü olan belgelerdir. Yönetmeliklerle bu sorumluluğu üstlerine alırlar ve o yönetmeliğe göre davranmak zorundadırlar. Dolayısıyla çalışanın da sorumluluğu var, çalışan da uygulamaktan sorumlu.